Evet arkadaşlar, ben Kanivar Yot, bu Yot videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle TikTok'taki videoları puanlayacağız. Videolara geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Ortamda göz teması fazla uzayınca kafada çalan şarkı. Sizin gibi adamın ta ben. Neyse arkadaşlar, hiç videoyu bozmadan videomuza devam edelim.
Sen git o taraftan, ben geleceğim.
Arkadaşlar, bu adamı benim gibi siz de seviyorsanız yorumlarda kalp atın. Kimler seviyor bilelim. Birden çıkırsa barışalım başıza. Abi böyle kişilerin bak ben ta tövbe estağfurullah. Videoyu bozmayalım. Boş ver.
Eriye tuz gibi yarama buz gibi bir sen lazım.
Abi ayıp ya, TikTok'ta o kadar çocuk geziniyor. Böyle şeyler yapmanız güzel değil.
Bugün MasterChef'teyiz arkadaşlar. Bugün tadım testi yapacağız.
Ben de tatacağım. Ben de
Hangisinden başlayayım ilk?
Makarnadan
Manita yaptığım yemekleri puanlıyor.
başlayalım. Ama tavuğundan da.
Artık arkadaşlar bu kızla erkek gibi mallar artık videoyu bölmeyeceğim. Sizi rahatsız etmek istemiyorum. Tabii arada sırada bozabilirim. Bunu geçelim.
Susmaz gönlümün yarası.
Ya o seher yeli uçursa kalbini kapma. Sorma durum. Hangimiz sevmedi?
Bunun gibiler hak ediyor. İyi bir dayağı hak ediyorlar abi. Hiç video bozmadan devam edelim.
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar. Göster herkese.
Arkadaşlar videoyu böldüğüm için özür dilerim ama bunlar gibi salaklar yüzünden hani videoyu bölmemek bana çok mantıklı gelmiyor. Tabii bu şarkı yapan da ta tövbe estağfurullah, hiç başlayamadım. Devam edelim.
Gör ki çok zor.
Seni sevmek bir ihtiyarı sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir
Yok ya.
Bir deli rüzgar.
Oğlumun tabancasına. Öyle şarkım var oğlum.
Yalnız adam hakkını vermiş abi, hiç bölmeye gerek yok.
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar.
Orada köpek senin ne koysa haklı köpek yani. Ne konuşan oğlum köpeğe? Tövbe estağfurullah. Videoda.
Bekir, bu ne?
Ekmek öğretmenim. Yılmaz Güney'sin sen. Çirkin kıyamsın.
Yapma ya. Ben o kadar
Hocam 2 dakika bir şey yapacağım. Hemen sizin de gördüğünüz gibi, göreceğiniz gibi. Bunlara güzel bir emoji bırakacağım. Orta parmak emojisi olmaz abi. Bunlara değmezsen boş vereceksin. Bunu diyene bir bak ya. Şimdi kanalına bak ama tipine bak. Tipi de yok amına koyayım. Estağfurullah.
Çok güzel beş yıldızlı oteller. Pasaport ver.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Nasıl videolar izliyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.